Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft veya Sonuyuncu'da nasıl texture pack kurulur, en hızlı şekilde bunu anlatacağım. Benim kendi Discord kanalımda benim texture pack'im burada var. Önemli kanalların içinde texture pack'ler var. Bunun arasında benim yani şu an kullandığım birazcık daha gelişmiş hali. Ama bir önceki versiyonu burada var. Hemen zaten linke tıkladığınız anda indirmeye başlıyor. Şöyle bir hemen 10 saniyede indirsin. Siz de bu arada abone olun, like atın, yorum atın. Hani bunlar benim için çok önemli, çok değerli şeyler. Şu videoyu var ya en az 20 kere falan çekmişimdir. Sürekli birileri geliyor yanıma. Tilt oldum artık. O yüzden çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Geliyorsunuz buradan şu klasörü hemen masa üstüne atıyorsunuz. Direkt bu RAR halinde de atabilirsiniz. Buraya çıkart deyip bu dosyayı da atabilirsiniz. Bu dosyayı atmak daha garanti olur. Ama RAR halinde atsanız hiçbir şey değişmez. Buraya yüzde app data yazıyorsunuz. Bir daha yüzde işareti yapıyorsunuz. Bakın burada zaten Minecraft ve sonoyuncu var. Minecraft için buraya Resource Pack'in içine, Resource Pack'in içine atabilirsiniz. Direkt RAR halinde atabilirsiniz. Sonoyuncu için de buraya geliyorsun. Game Direction yapıyorsun. Public yapıyorsun. Resource Pack zaten burada var. Buna tıklıyorsun. Bunun içine atıyorsun şeyini. Benim burada Atom diye kayıtlı ama aynı, pek sıkıntı yok. Gelip buraya bırakıyorsun bunu veya RAR halinde atıyorsun şuraya. Ondan sonra giriyorsun oyuna. Tamam mı? Geliyorsun burada. Zaten ayarlara bastığında kaynak paketleri burada. Sen de tahminen böyle görünecek. Hatta ben de şimdi bunu en başa alayım. En azından size böyle abone olup like atmak için süre tanıyayım. Bu normal pack mesela bak. Elmas set normalde böyle. Tabii şimdi bu açacağım pack gelişmiş hali. Hani sizde bu olmayacak. Sizde birazcık daha eski hali olacak. Bu gelişmiş halinde yakında paylaşırım sizlerle. Birazcık daha abonem arttığı zaman. Karşı tarafa geçirip tamam diyorsunuz ve pack'iniz kurulmuş oluyor. Bu kadar basit. Hemen şöyle kurulsun. Evet, gördüğünüz gibi pack'iniz kuruldu. Bunda da böyle bir, yani ben şu an kullandığımda da birazcık değişiklik yaptım. Böyle biraz muzu daha da gerçekçi yaptım. Elmas setleri maymun yaptım. Hani benim hoşuma gitti. Güzel görünüyor. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.